Arapça El-Kuds, İbranice Yeruşalayim, Barış Şehri olarak adlandırılan Kudüs, dünyanın en eski kentlerinden birisi. Tarih boyunca birçok kutsal kabul edilen yapıya ev sahipliği yapmasından dolayı çok sayıda savaşa sahne oldu ve defalarca yıkılıp yeniden inşa edildi. Osmanlı İmparatorluğu bin beş yüz on yedide işgal ettiği Kudüs'ü bin dokuz yüz on yedi tarihine kadar kontrolü altında tuttu. İslam, Yahudilik ve Hristiyanlık için çok kutsal kabul edilen yerlerin önemli kısmı Doğu Kudüs'te yer alıyor. Kudüs'ün içinde binlerce yıllık tarihi barındıran dar sokaklarla dolu eski kenti dört ana bölümden oluşuyor. Bunlar Müslüman, Yahudi, Hristiyan ve Ermeni mahalleleri olarak sıralanıyor.
Dinimizde en önemli şehirlerde üçüncü sırayı alan Mescid-i Aksa, Eskişehir kısmında Kubbetü's Sahra yanında konumlanır. Ömer bin Hattab tarafından dini faaliyetlerin sürülmesi amaçlı inşa edilmişti. Kaderi tarihteki pek çok kayda değer ve kutsal yapıdan pek farklı olmayarak pey tadilat ve inşaat aşamasından geçti. Zaman içinde değişti ve gelişti. Bir dönem Haçlı Seferleri sırasında ele geçirilmiş ve kilise olarak kullanıma açılmıştı. Eyyubi Hanedanı kurucusu Selahaddin Eyyubi'nin bin yüz seksen yedide Kudüs'ü fethetmesiyle Müslümanlar tarafından tekrar camiye çevrildi.
Ağlama Duvarı mabetin batı tarafında bulunan tarihi yapıdır. Büyük Herodes'in ikinci Yahudi Tapınağı'nı genişletmek amacıyla başlattığı çalışmalar sonucu inşa edilmiştir. Tapınak Dağı olarak bilinen dik bir tepenin üzerini kaplayan, Hristiyanlık tesiriyle Ağlama Duvarı olarak adlandırılan ibadet yeridir. İslam dünyasında Burak Duvarı ismiyle bilinir ve Hazreti Peygamber'in namaz kılmak için bineği Burak'a bağladığı duvar olarak düşünülmektedir.
Kutsal Mezar Kilisesi, Kudüs'ün eski şehir duvarları içerisinde bulunan ve Hristiyanlar tarafından hürmet gösterilen bir mekandır. İsa'nın çarmıha gerildiği tepede bulunur. Aynı zamanda İsa'nın mezarının ve Mesih olarak yeniden dirileceği yerin burası olduğuna inanılır. Bu sebeple Ortodoks Kilisesi tarafından Yeniden Diriliş Kilisesi olarak da adlandırılır. Günümüzde Kudüs, Rum Ortodoks Patrikliği'nin merkezi olarak hizmet vermektedir.
Kudüs'ün Yahudilik için öneminin temelinde Süleyman Mabedi'nin bu şehirde bulunmuş olması yatıyor. Birinci Tapınak döneminde Kudüs, Allah'ın evi olarak kabul edilmiştir. Kudüs aynı zamanda Beni İsrail'i sembolize eder. Onun yıkılması, İsrailoğullarının sürgüne gönderilmesi ve gelecekte yeniden imarı da İsrailoğullarının sürgünden dönüşünün ifadesidir. İkinci tapınağın yıkıldığı gün bir yas günü olarak anılır. Yahudilerin dualarında gelecek sene Kudüs'te ve kutsal şehir Kudüs'ü inşa et gibi dileklere sıkça rastlanır.
Kudüs'ün Hristiyanlar için önemi ise Kutsal Kabir Kilisesi'nden geliyor. Bu kilisede İsa Peygamber'in çarmıha gerildiği ve kabrine konulduğu düşünülmektedir.
Peygamber Efendimiz'e Kur'an-ı Kerim tebliğ edilmeye başladığında en önemli ibadetlerimizden biri olan namaz Mescid-i Aksa'ya dönülerek kılınmıştır. İlk kıblemizin Mescid-i Aksa'nın Kudüs şehrinde bulunması bu şehrin tüm Müslümanlar olarak kutsallığını açıkça ifade eder. altı yüz onda gerçekleşen bu hadiseden on sene sonra İsra Miraç hadisesi de bu şehirde yaşanmıştır.